Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir etkinliğimiz var. Bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. on bir Mart'ta etkinliğimiz başlayacaktır. Haydi buyurun detaylarına geçelim. Buz banyosu etkinliği daha öncesinde de gelmişti bilirsiniz. Bu ay tekrardan gelecek. Aslına bakarsanız bu tarz etkinliklerin gelmesi tüm oyuncular için bence güzel oluyor. Çünkü etkinlik bileti almak isteyenler oluyor. Etkinlik bileti aldığınız takdirde sizlere ekstradan cevherler geliyor ve bunlarla birlikte köyünüzün gelişimini çok daha rahat sağlıyorsunuz. Ekstradan madalyalarınız geliyor. Madalyalarla birlikte dükkandan alabileceğiniz şeyler var. Rünler var, kitaplar var. Bunlarla köylerinizi geliştirebilirsiniz. Tabii almayan dostlarımız da var. Onlar için de faydalı. Mesela askerlerde hızlandırma var. Bunun yanı sıra inşaatlarda hızlandırma oluyor gibi gibi. Yani yeni bir asker gelip oyun bozulursa sıkıntı oluyor. Efsane ligi için söyleyeyim. Ama onun dışında mesela burada süper minyon gelecek arkadaşlar. Süper minyonun gelmesi baya baya avantajlı. Çünkü süper minyon açmanıza artık gerek yok. Buradaki etkinlikten açtığınız takdirde sizin elinizde olacak. Ekstradan iki tane daha süper asker açabileceksiniz. Bu da hepimize fayda demek. Evet, burada alacağınız ödüller var. Alt taraftaki ödüller ücretsiz bir şekilde gelenler. Üst taraftaki ödülleri de almak istiyorsanız etkinlik bileti almanız gerekmektedir. Üst taraftan ekstra madalyalar geliyor. Bunun yanı sıra rünler ve fazla fazla ganimetler geliyor arkadaşlar. Bu şekilde ilerledikçe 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 ödüllerin sahibi oluyorsunuz. En sonda bir bonus yolu var. Burada da bonus yolundan ekstra madalyonlar kazanıyorsunuz. Buradaki en önemli şey, bu etkinlik için söyleyeyim. En azından dükkana geçtiğimizde göreceksiniz. Oradaki ödüllerden bazı mutlu edici haberlerim var. Altın çerçeveli olanlar etkinlik biletinden gelenler, normal çerçeveli olanlar da ücretsiz ödüller. Gelelim dükkanımıza. Dükkanımızda dört tane kahraman kostümü var. Buradan kazanmış olduğunuz madalyalarla birlikte bu kostümleri alabilirsiniz arkadaşlar. Yani hesabınız maksimumsa alım yapabilirsiniz. Ama birazcık eskimiş kostümler. Her ne kadar efsanevi kostüm olsa da, yani ben birazdan kostümlerin de detaylarına bakacağız. Şahsi fikrimi paylaşacağım arkadaşlar. Köyünüz maksimum değilse buradan kitap almak çok daha mantıklı. Bakalım bu mini etkinliğimizden gelen ödüller nelermiş madalya ile alabileceğimiz. Rünler var. Rünlerden tercih edebilirsiniz. Hızlandırmalar var. Bunlardan tercih edebilirsiniz. Ganimet var. Maalesef buraya kitap eklememişler arkadaşlar. Kitap yok ama kostümler var. Yani buradan alım yapacaksanız rün açıkçası bence gerek yok. Ganimet zaten her türlü kasılıyor. Buradan kostümünüzü çekin abi. Hiç kostümünüz yoksa ekstradan kostümünüz olmuş olur. Kostümünüz varsa en azından olmayanı alırsanız koleksiyonunuza katkıda bulunursunuz. Kraliyet şampiyonu kostümü bu arada güzel. Hani hiç kostümü olmayan ya da güzel bir kraliyet şampiyonu kostümü olmayan kişiler bence bu kostümü alabilirler. Diğer kostümlere göre sanki kraliyet şampiyonu daha güzel.
Barbar Kral'ın kostümü ne bileyim bana çok boş geldi ya. Oyun kendini bayağı geliştirmiş ya. Farkında mısınız? Son zamanlarda gelen kostümlere bakıp bir de bu kostümlere bakınca ben wow dedim. Gerçekten dedim yani. Çünkü şu an kralda hiç kostüm yokmuş gibi bir görüntü var. Bu kaçıncı sezon geldi inanın hatırlamıyorum ama kraliçenin yüzüne falan bakar mısınız? Hiçbir detay yok. Yani kraliçe kostümünü de ben beğenmedim. Her ne kadar efsanevi bir kostüm olmuş olsa da çok eskidi. Ama hiç kostümünüz yoksa hangisini beğeniyorsanız yazın. Bu arada yorumlarda lütfen dört tane kostüm arasından hangisini beğendiyseniz, hangisini almak isterseniz yazın. Ben de sizlerin yorumuna göre ilerlerim. Bu arada koruyucu kostümü de güzel arkadaşlar. Yani alınabilir en güzel kostüm sanki koruyucuyla kraliyet şampiyonu. Bu ikisi arasında tercih yapmanız gerekirse bence birini tercih edebilirsiniz. Ben arada kaldım. Koruyucu da güzel, kraliyet şampiyonu da güzel. Hani hangisini alırım, hangisini koleksiyona eklerim bilmiyorum ama sizlerle birlikte zaten videoda alırız arkadaşlar. Buradaki detayları da görmüş olduk. Yani bir de hadi isterseniz süper minyonlara bakalım. Hangi kutuları devirdiğinizde ödülleri alıyorsunuz, bunlara bakalım. Dostlarım bu mini etkinlikle birlikte sandık etkinliği de geliyor. üç tane köyde sandık oluyor arkadaşlar. Bunlardan iki tanesi boş, bir tanesi dolu. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bunların içerisinde ekstra ödüller var. Birincisini yıktı ve buradan boş bir sandık çıktı. Demek ki arkadakilerden bir tanesi doluymuş. Bu sandıkları alacaksınız, açacaksınız, ödülünüzü alacaksınız. Bunların içerisinden de kitaplar, rünler, ganimetler, kostümler çıkabiliyor arkadaşlar. Saldırı sonucunda bakacaksınız sandığınıza. Süper minyon kullanımı ile birlikte burada tercih bu askerden yana olmuş. Bu arada süper minyonların normal süper minyondan hiçbir farkı yok. Yani etkinlikteki süper minyonlarla. Evet, bunun yanı sıra paylaşacak olursak buradan buz parçacıkları toplayacaksınız. Yapmış olduğunuz saldırılarda toplamış olduğunuz buz parçalarıyla birlikte etkinlikte ilerleyiş sağlayıp ekstra ödülleri alacaksınız. Madalyonları da toplayacaksınız. Arka taraftaki sandığın dolu olduğu bilgisini görüyoruz. Çünkü hemen yüzdemizin üstüne sandık eklenmesi yaşandı arkadaşlar. Buradan belediye binası da yavaşlıkla inmeden önce savaşı tamamlıyor. Toplamış olduğu buradaki buz parçalarını ve bonus süper minyon kullanımından gelen buz parçasını ekliyor. Buradan sonra da sandığın açılımını yapacaktır. Bu kadar. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.